Geri dönemeyeceklerini biliyorlardı. O yolculuğu nasıl atlattılar hala aklım almaz. Sonunda Targon Dağı'na vardıklarında annemin adaletin sureti olması için seçildiğini gördüğümüzde babamın gözlerindeki hayranlık ve korkuyu asla unutamıyorum. Ama o güç annemi bizden uzaklaştırmaya başladı. Mihira, ilahi savaş çağrılarına yanıt vermek için sıklıkla bizi bırakırdı. Bu yüzden babam bir gün dayanamayarak bizi alıp kaçtı. O zamanlar adı bilinmeyen bir yere gittik. Ancak şimdi herkes orayı Demasya diyebilir. Büyüdüğümüzde Kylie ile yollarımız ayrılmaya başlamıştı. O, kuralları ve kanunları kutsarken ben bu yerin güvenliğini sağlamak uğruna başkalarına yapılan ayrımcılığa katlanamıyordum. İnsanların, özellikle de büyücülerin dışlanmasını kabul edemezdim.